Abi zaten babam herkese bağırıp çağırmayı, konakta esip gürlemeyi severdi. E şimdi bir de bu sakatlıktan sonra iyice çığırından çıktı. Ne yapacağız?
Oğlum, sırf size değil, bana da çatıyor. Önüne gelen herkese gider yapıyor.
Belki de kendince güçten düşmediğini göstermek istiyordur.
Koskoca Şeyhmuz'a. Kimsenin önünde eğilmeyen babam şimdi ayağa bile kalkamıyor. Onun için de kolay değil.
Doğru. Kim olsa psikolojisi bozulur abi. Kızamıyorum da. Ama çok üstümüze geliyor.
Aslanım, ne yapıp edip bu kapattığımız adamın sırrını çözmemiz lazım.
Abi, babamın dediği gibi bu yaşlı kadınla hasta kızı mı ayıklayacağız ha?
Benim de gönlüm buna razı değil. Ama istediği bu emir, yapmak zorundayız.
Beni bu hale koyanlara vicdan mı yapacaksınız deyip duruyor. Kendince de haklı aslında.
Mecbur bir yolunu bulacağız aslanım.
Bu arada yengeme ne olacak abi?
Ona olan oldu zaten. Bir şey olacağı yok.
Ya kadın, hayatı, kendi öz oğlu Musa'yı zehirledi. Az kalsın çocukların canına kıyacaktı. Ya bu yaptığı kötülük cezasız mı kalacak ha?
Aslanım kalacağını kim söyledi? Elbet hesabını verecek. Ama şu an zamanı değil. Sakin gitmeliyiz.
Eyvallah abi.
Ne oldu paşam yine? Uzaklara daldın. Senin kız sana yüz vermiyor mu? Anlarım ben.
Ne oluyor Mehtap? Yani acil bir şey konuşmamız lazım dedin. Geldim de yani mezarlıkta ne işimiz var?
Bence birazdan kendi gözlerine görünce neden acil olduğunu anlayacaksın. Başından beri boşa kürek çekiyormuşuz.
Ne oluyor Mehtap? Böyle bir gizemli gizemli konuşuyorsun.
Gel, kendi gözlerine gör. Süleyman Sarı, ruhuna el Fatiha.
Bu adam
Evet, aradığımız adamı sonunda bulduk.
Selamun aleyküm amca.
Selam bacım, buyurun bacım.
Ben avukatım. İsmim Mehtap. Bu da meslektaşım Zenan Hanım.
Hayır olsun, bir sorun mu var?
Amcacığım, sizi de çok meşgul etmek istemeyiz açıkçası. Biz Süleyman Sarı'yı arıyorduk.
Süleyman Sarı.
Kendisine yüklü bir miktar miras kaldı da. Yani bu evrakları tamamlamak için bizim onunla yüz yüze görüşmemiz lazım.
Miras mı? Ha, bizim Süleyman. Vallahi Süleyman ne gördüm ne duydum. Çok mu para kalmış?
Kimisi çok ortaklı, kimisi az ortaklı. 22 parselde arazisi var. Ayrıca bankada da çok yüklü bir miktar onu bekliyor. Bu dava da bizim şirketimiz için çok önemli.
Yani Süleyman Bey'i bulmamız mümkün mü?
İyi madem bize bir şey bırakın.
Tabii tabii.
Annenin bütün mal varlığını babanın üstüne geçiren adam ölmüş.
Tarih hem de annemle abimin kaza geçirip öldüğü günden hemen sonra. Yok ya yok. Kesin babamın parmağı var ki bu işte.
Daha da acayibi. Bu adam öldüyse neden kimse bilmiyor?
Yani Şehmuz'a ya para vermiştir ya da korkutarak susturmuştur.
Tabii. Diğer olaylar gibi bunların da üstünü kapattılar.
Ne yapacağız peki?
Annenin mallarını usulsüz bir şekilde üstlerine geçirdiklerini bir şekilde kanıtlamamız gerekiyor.
Zamanı gelince tek tek ortaya çıkacak her şey. Merak etme Mehtap.
Eskiden buradan geçtiğim vakit sokak ortadan ikiye ayrılırdı. Herkes ayağa kalkardı. Dükkanlar kapanır, yürüdüğüm yol sessizliğe bölünürdü. Ama bugün kimse ayaklarım tutmaz diye beni garip görüp yüzüme bile bakmıyorlar. Ağalarını bile tanımıyorlar.
Adamı bir öldürmediğimiz kaldı. Emir zaten her şeyi araştırıyor.
He, Emir araştırıyormuş. Emir'in araştırmasından ne olur he? Sanki emir bulacak. Başka bir şey olsa emir hemen telefonuna bakıp tak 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 bulur. Bunda hiç.
Baba. Kalbimi kırıyorsun ama.
Oğlum, bu adam beni biliyorsun ne yaptı? İkiye kırdı, ikiye.
Tamam. Ben sana o adamı bulup getireceğim. Sen de bu sözünden geri döneceksin.
Sanki sende böyle aşiret reisliği, aşiret kanı var. Bu Mardin'in dar sokaklarında gezip adamı araştıracaksın ha? <laughs>
Yeter artık baba. Sen oturduğun yerden sürekli bize emir veriyorsun. Biz canımızı ortaya koyuyoruz. Ama sen bir gün olsun bizim yanımızda değilsin. Ama maşallah masadan fırtına estiriyorsun.
Halimden fırsat bilip de ağanın üzerine çıkmaya çalışma. Ben hala bu ailenin ağasıyım. Haddini bil, altında kalırsın.
Ya buralar ne güzel yerlermiş.
Bizim buralar güzeldir beyim. Kıymetini bilene. Nereden gelirsin?
Mardin'e bir iş için geldim. Birkaç günde boşluğum vardı. Biraz gezip dolaşayım istedim.
İyi yapmışsın beyim. Hoş geldin, sefa getirdin.
Hoş buldum. Eyvallah. Çayınız. Sağ olasın.
Afiyet olsun. Çayımız da güzeldir bizim.
Eyvallah. Köyde az kişi yaşıyor galiba.
Köylük yer beyim. Gençler durmuyor artık. 3-4 tane ancayız.
E buralarda da aşiretler olur derler. Yok mu sizde aşiret?
Biz kendi halimizdeyiz beyim.
İyi yapıyorsunuz. Aşiretler bu coğrafyanın kültürü. Ben severim aşiretleri. Ama tabii öyle mevzu, husumet olmadığı takdirde. Sahi böyle mevzu olduğunda siz ne yapıyorsunuz?
Aşiretler kendi aralarında çözüyor. Biz kendi halimizde duruyoruz. Hatta geçenlerde bir olay oldu. Bizim buradan bir adam aldılar.
He. Ne olayı, nasıl bir olay oldu?
Bir adamı ne vurmuşlar? Bizim Cavit'i gelip aldılar buradan.
Cavit denen adam mı vurmuş?
Yok beyim be. Öyle bir şey olsa bilirdik. Zannetmiyorum.
Peki bu Cavit koca bir aileye kafa tutabilecek biri mi?
Yok beyim ya. Yapamaz. Öyle bir gücü yoktur onun. Cezaevini özlemiştir o. Hayat hep mahpuslarda geçmiş. Tekrar girmek istemiş herhalde.
Söyleyin bakalım ne söyleyeceksiniz. Gevelemeyin. Hadi.
Baba, ben sandığın gibi boş durmadım. Gittim o adamı araştırdım. Seni vurduğunu iddia eden adam hapisten yeni çıkmış.
Tüh. Biz de bunu biliyoruz oğlum. Aşiret toplantısında adam demedi mi? Ben cezaevinde baranların adamları bana baktı.
Bir de hasta kız kardeşi var. Yaşlı annesi. Bir de köyde yıkık dökük evlerinden başka bir şeyleri yok.
Bu mu yani araştırdığın he? Bu mu? Bunları herkes biliyor. Biz de biliyoruz. Başka şey oğlum, başka bir şey yok mu? Gel.
Ağam, o adamı ne yapalım?
Biliyorsun ne yapalım Halil? Turşusunu kullanalım, turşu. Bak, emir bilgi getirmiş.
Ağam tehdit edecek neyimiz var ki? Yaşlı bir kadın, hasta bir kız.
Onlarla tehdit etseydiniz, ölümden beter korkuyu yaşatsaydınız ona Ali.
Baba, yeter artık. Bir kızı, bir yaşlı kadını mı alet edeceğiz işlerimize?
Hele sen sus. Silah ticareti değil, sen git pamuk ticareti yap. Bana kahpece kurşun sıkan adama racon mu keseceksiniz? Hadi diyelim, töre bilmiyorsunuz. Kısasa kısasa mı bilmiyorsunuz siz he?
Ağam aman diyeyim. Herkes ne der? Yani yaşlı bir kadınla hasta bir kıza el kaldırdılar diye aşiretlerin diline düşeriz.
Halil, lan oğlum sen ne zamandan beridir el alemin lafını dinler oldun, he? Bugüne kadar sana söylemediğim şeyi söyleyeyim. İsteseydin şimdiye kadar onu konuştururdun, her şeyi çıkarırdın ortaya. Hem beni hem haklarımı koruyamadıktan sonra ne işe yararsın? Ha tarlada bir korkuluk, bilmem nerede ne.
Baba, yeter ama. Halil'i de bizi de aşağılayıp duruyorsun. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Daha ne yapalım?
Hepiniz ayrısınız ulan. Hiçbiriniz adam gibi işi beceremediniz.
Madem bizden hayır yok, o zaman otur düşmanla tek başına savaş baba.
İşimden de, odamdan da, gözümün önünde de uzak durun. Şimdi çıkın dışarı.
Bu iş böyle devam etmez baba.
Etmezse etmezse onu. Ben bu haldeyken etse ne olur? Çıkın dışarı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.